Kaf Suresi Mekke'de inmiştir, 45 ayettir. Kaf harfiyle başladığı için bu adı almıştır. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Kaf. Şerefli Kur'an'a andolsun. Aralarından bir uyarıcının gelmesine şaştılar da kafirler şöyle dediler: Bu şaşılacak bir şeydir. Biz öldüğümüz ve toprak olduğumuz zaman mı dirileceğiz? Bu akla uzak bir dönüştür. Biz toprağın onlardan neleri eksilttiğini kesinlikle bilmekteyiz. Yanımızda o bilgileri koruyan bir kitap vardır. Bilakis onlar hak kendilerine gelince yalanladılar. Şimdi onlar şaşırmış bir haldedirler. Üstlerindeki göğe bakmazlar mı ki onu nasıl bina etmiş ve nasıl donatmışız? Onda hiçbir çatlak da yok. Yeryüzünde döşedik ve ona sabit dağlar koyduk. Orada gönül açan her türden bitkiler yetiştirdik. Allah'a yönelen her kula gönül gözünü açmak ve ibret vermek için bütün bunları yaptık. Gökten bereketli bir su indirdik. Onunla bahçeler ve biçilecek daneler bitirdik. Kullara rızık olması için birbirine girmiş, küme küme tomurcukları olan uzun boylu hurma ağaçları yetiştirdik. Ve o su ile ölü toprağa can verdik. İşte hayata yeniden çıkış da böyledir. Kullara rızık olması için birbirine girmiş, küme küme tomurcukları olan uzun boylu hurma ağaçları yetiştirdik. Ve o su ile ölü toprağa can verdik. İşte hayata yeniden çıkış da böyledir. Onlardan önce Nuh kavmi, Res halkı ve Semud da yalanlamıştı. Ad ve Firavun ile Lut'un kardeşleri de yalanladılar. Eyke halkı ve Tübba kavmi de. Bütün bunlar peygamberleri yalanladılar da tehdidim gerçekleşti. İlk yaratmada acizlik mi gösterdik? Hayır, onlar yeni bir yaratma hususunda şüphe içindedirler. Andolsun insanı biz yarattık ve nefsinin kendisine fısıldadıklarını biliriz ve biz ona şah damarından daha yakınız. İki melek insanın sağında ve solunda oturarak yaptıklarını yazmaktadırlar. İnsan hiçbir söz söylemez ki yanında gözetleyen yazmaya hazır bir melek bulunmasın. Ölüm sarhoşluğu gerçekten gelir de. İşte ey insan bu senin öteden beri kaçtığın şeydir denir. Sura üfürülür. İşte bu geleceği vaat edilen gündür. Herkes yanında bir sürücü ve bir de şahitle beraber gelir. Andolsun sen bundan gafletteydin. Derhal biz senin perdeni kaldırdık. Bugün artık gözün keskindir denir. Yanındaki arkadaşı, işte yanımdaki hazır dedi. İki meleğe şu emir verilir. Haydi ikiniz her inatçı kafiri cehenneme atın. Hayra bütün gücüyle engel olanı, azgın şüpheciyi. O ki Allah ile beraber başka ilah edindi. Bundan dolayı onu şiddetli azaba birlikte atın.
Müşrikin arkadaşı şeytan der ki, Rabbimiz, ben onu azdırmadım. Fakat kendisi derin bir sapıklık içindeydi. O esnada Allah buyurur, huzurumda çekişmeyin. Ben size daha önce uyarı göndermiştim. Benim huzurumda söz değiştirilmez ve ben kullara asla zulmedici değilim. O gün cehenneme doldun mu deriz. O da daha var mı der. Cennet de takva sahiplerine yaklaştırılır. Onlardan uzakta olmayacaktır. İşte size vaat edilen cennet. Ki o daima Allah'a yönelen, onun buyruklarını koruyan, görmeden Rahman'a saygı gösteren ve Allah'a dönük bir kalp getiren herkesin mükafatı budur. Oraya selametle girin. İşte bu ebedi yaşamanın başladığı gündür. Orada kendileri için diledikleri her şey vardır. Katımızda dahası da vardır. Biz onlardan önce kendilerinden daha güçlü olan, diyar diyar dolaşan nice nesilleri helak etmişizdir. Kurtuluş var mı? Şüphesiz ki bunda aklı olan veya hazır bulunup kulak veren kimseler için bir öğüt vardır. Andolsun biz gökleri, yeri ve ikisi arasında bulunanları 6 günde yarattık. Bize hiçbir yorgunluk çökmedi. Resulüm, onların dediklerine sabret. Güneşin doğuşundan önce de, batışından önce de Rabbini hamd ile tesbih et. Gecenin bir bölümünde ve secdelerin ardından da onu tesbih et. Seslenenin yakın bir yerden sesleneceği güne kulak ver. O gün insanlar bu sesi gerçekten işiteceklerdir. İşte bu çıkış günüdür. Şüphesiz biz diriltir ve öldürürüz. Dönüş de ancak bizedir. O gün yer yarılır, onların üzerinden süratle yarılıp açılır. Bu bize göre kolay olan bir haşirdir. Biz onların dediklerini çok iyi biliriz. Sen onların üzerinde bir zorlayıcı değilsin. Tehdidimden korkanlara Kur'an'la öğüt ver.